Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni kanalım YouTube'da birçok YouTuber olduğu gibi bunlardan birisi de ben olacağım inşallah. Yeni kanal açtım, daha bu üçüncü videom. Bu kanalda ne çekeceğiniz diye sorarsanız ne çekeceğiz? İşte dağda yemek videoları yapacağız. Yem- yemek videosu çekeceğiz. Ondan sonra günlük köy işlerinde günlük, günlük yaşantımızı çekeceğiz. İşte ne bileyim, zeytin kesimi olsun, çapalaması olsun. Ee, hayvan koyunlarımız var. Koyunlarımızı bakımını yapacağız. Köy hayatı. Ne yapacağız onları çekeceğiz. Ama bugün kendi koyunlarım yanında değilim. Bir arkadaşımın yanına geldim. Bademli köyünde bir arkadaşım var. Onun yanına geldim. O keçileri gidiyor. Keçileri var onun. Onun yanına ziyarete geldim. Gelmişken de dedim şöyle bir video çekeyim. Keçilerini görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Hava soğuk arkadaşlar. Rüzgarlı, sesimi belki tam alamayabilirsiniz. Kusura bakmayın. Yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Koyunların keyfi yerinde. Pardon, koyunların, keçilerin keyfi yerinde. Bizde koyun var ama şu an koyun yok. Burada keçi var. Karşıda da Çevircek köyü var arkadaşlar, görüyorsunuz. Çevircek köyü. Soma'ya bağlı bir köy burası da. Arkadaşımın yanına geldim. Gezmek amacıyla geldik. Çay yapıyoruz. Şimdi onun da yanına gideceğim. Beraber çay içeceğiz. Dayımla geldik. Arkadaşım da keçilerini çektik gelmişken. Şimdi arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Çay olmuş, sesleniyor onlar da karşıdan. Yanına gidip çayımızı içelim. Hava da buz gibi. Yani evde otur, oturanlar şu an soba başında. Bu videoyu izlerken soğuğu hissederler diye düşünüyorum. Çünkü ağaçlar falan sallayışından gözüküyor. Biz daha biraz da kuytu tarafına geçtik. Kuytu yani şey demek, rüzgarın tam gelmeyen tarafı. Evet. Ocağımız yanıyor.
Oo, Sadıcığım ocağı yapmışsın ha.
Yaktık vallahi, çayı da çektik.
Çayı da çekmişsin.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Elin sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Tam tavşan kanı olmuş arkadaşlar çayımız. Sadıcığım tavşan kanı çayı yapmış. Evde bir demlik çay içsem arkadaşlar bu çayın tadını alamam. Bu çay dağ çayı. Bayır çayı. Şöyle göstereyim. Tavşan kanı olmuş. Elini sağlık Sadıcığım.
Afiyet olsun.
Şöyle ateşimizi de çekelim. Ekmeklerimiz var burada. Ekmek de yeriz birazdan. Onları da şöyle göstereyim size. Evden gelirken biz hazırlıklı geldik. Ekmek çaldık. Normalde evde beş türlü yemek olur. Biz daha da ekmeğe yağ sürüp de böyle yağlı ekmek yemeyi daha çok seviyoruz. Niyeyse arkadaşlar. Küçüklüğümüzden beri, çocukluğumuzdan beri alışmışık bu şekilde. Yemek olmasını beklemiyoruz. Hemen elimizi bir dilim yağlı ekmek çalıp çıkarız. İşimizi gücümüzü devam ederiz, bakarız. Şimdi de arkadaşın yanına gelirken, gerçi onda ekmek var ama biz gene de kendimiz çalalım getirelim dedik. Çayımızı şöyle çekiyoruz. Çay da güzel olmuş. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Şimdi daha ben yeni videolar çekmeye başladığım için üç beş dakikalık alışma süreci var tabii ki de. Alışma süreci geçinceye kadar üç beş dakikalık video çekeceğiz. Ondan sonra kanal, kanalımız büyüdükçe daha uzun süreli videolar çekmeye başlayacağız. Yemek videoları olsun. Videonun başında da dediğim gibi yemek videosu, günlük köy işlerinde yaptığımız hayatımız, aklımıza gelen birçok şeyi çekme, çekmeyi düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.